Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Tofaş ile birlikte devam edelim sizlerle. Teknik olarak hedef değerlere gelmeye başladık. Bu gayet tabii ki teknik manada aradığımız bir durum. Yani sürekli çünkü biz bugüne kadarki dönemde Tofaş'ta hep kritik bölgede olduğumuzu, aman diye ifade ettiğimiz, yani amandan kasıt bak kritik bölgeye düştük, daha fazla geri çekilmemeliyiz, daha fazla düşmemeliyiz. Düşüşün karşılığında bir dönüş bir an önce gelmeli, bu destek kırılmamalı şeklindeki hani amanımızın sürekli anlattığımız o kritik diye ifade ettiğimiz noktanın öneminden bahsetmekteyim. Hep biz bunu bekledik. Burayı kırmasın. iki bin yirmi üçlü yıllardan bu yana, çünkü burasının hep birlikte hep önem arz ettiğini, bakın şurası birçok kez test ettiği zamanlar Tofaş'ın oldu ama her zaman buradan döndüğüne genelde şahitlik hep ettik. Bakın genel ortalama alırsanız hep dönüşler geliyor. Ama bu kimi zaman piyasadaki volatiliteye bağlı olarak yüz elli üç, genel olarak baktığınız zaman ise yüz yetmişli fiyatlara denk geliyor. O halde hep beraber yazalım. yüz yetmiş yüz elli üç fiyatlamamız bizim iki bin yirmi üç yılından bu yana takip ettiğimiz ana bandımız. Bu bandın üzerinde kapanışlar geldiği, tutunduğu, kaldığı müddetçe ise hareketlerin devamlılığının olduğunu görebildiğimizi vurguluyoruz. Bakın bir performans, tekrar çöküş haklısınız ama tekrar bir performans, tekrar, tekrar ve tekrar sürekli olarak birlikte Tofaş şirketimizin bir performansa yönelik bir eğilime gittiğini ifade ediyoruz. Bu yüzden şirketimiz tarafında yüz elli üç yüz yetmiş fiyatlama aralığının üstüne kapattıkça aslında uzun vadede de orta vadede de her zaman hareket bekleme potansiyelimizin yüksek olduğunu vurguluyoruz. Bu bir. İki. Şimdi bugüne dönecek olursak, yani şu anlık uzun vadeli pek Tofaş'ı gitsin, eski fiyatlara dönsün, yeni bir boyut kazansın gibi şu anlık bir tekniğe ev sahipliği yapmıyoruz. O yüzden uzun vadeden şu anda bahsetmeyeceğim. Ha, umarım ki en kısa sürede olur, konuşuruz. Ama şu anlık mesele biraz daha orta vadeli mesele olan, temizliyorum tekrar şu bölgeleri.
Şurası. Bakın tekrar şurayı yatay bölgeyle ifade edelim. Sürekli olarak gidip kıramadığımız sorunlu bölge. Bir türlü Eylül ayından bu yana geldik denedik yok geri çekildik. Tamam yüz elli üç yüz yetmiş kırılmıyor. Kimse kırdı negatife gitti zaten demiyor. Dediğimiz şey buradan bir alım geliyor ama yine buraya aşamıyor. Düşüyoruz. Tekrar gidiyoruz ama yine aşamıyoruz. Yine aynı fiyata düşüyoruz. Yani sıkıştık kaldık. Sorun bu. Tekrar düştük. Tekrar kalktık. Denedik. Başarısız geri çekildik. Tekrar denedik. Başarısız geri çekildik. Genel itibariyle tekrar denedik. Başarısız maalesef mücadelemiz yine geri çekildik. Ve tekrar bir kez daha bu noktadayız. İşte olay bu. Yani bir kez daha ne yaptık? Kapıya dayandık. Ve biz bu kapıyı iki bin yirmi dördün Eylül'ünden beri hiç aşamadık. İşte olayımız bu. iki yüz yirmi altı, hani diyorum ya geçen hafta yayın yaptım sizlere, iki yüz otuzlar, hani iki yüz on altılar buradan kaynaklı. İşte anlattığım mesele budur. Bizim aradığımız şey iki yüz on altının üstünde fiyatlasın, iki yüz otuzların üstüne atsın, bu işi kıvırsın. Artık Tofaş'ımız beklenen şu Eylül'den beri gelen baskıyı kırsın, geçsin, rahatlasın. Olay budur. O yüzden dö-, önümüzdeki dönemde de yine bunu izleyeceğiz. Yani diyorsanız ki kardeşim eski fiyatlara gitsin, yok. iki yüz on altı üstüne atmadıkça bu bir. Bırakın yükselişi, daha hala en ufak rüzgar tersine düşebilir şirket. Bak bırakın yükselişi. iki yüz otuzun üstüne atmadan da teknik banda bir şey söyleyemeyiz. İstikrar şart. Haberiniz olsun. Bunlar olmadan yine bir hareket var. Haklısınız ama hareket devam eder mi etmez mi izleyeceğiz. Daha önce de geldi, geri çekildi. Tekrar geldi, geri çekildi. Tekrar ve tekrar sürekli olarak gördüğünüz gibi hep geri çekilen şahitlik ettik bilginize. Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listesine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim, hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.